<laughs> Şapşik.
Yasin abi, o köpeği biz gördüğümüzde bile bize seviniyordu.
Efendim canım. Hı hı.
Biz de dayanamadık, gittik 15 lira şey aldık. Kemik aldık, et yedik.
Aferin size. Teşekkür ederim.
Şey
Tamam. O paranızı yarın öderim ben size, tamam mı?
Ne?
Yarın ben size paranızı öderim, tamam mı? Çikolata alırım size.
Gerek yok abi, biz kendimize.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hamit.
<laughs>
Yasin abi. Hadi
Çıkmış Ahmet, Ahmet çık, Ahmet çık.
Merhaba Yasin abi. Hamit.
Gel, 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 gel.
Nasıl? Ayağını mı ağrıttın? <laughs> Ayağını ağrıdı. Getir bakayım. Getir. Ama yuva ha. Diken batmış. Tamam, çıkarttık.
Pati ver oğlum. Pati.
Heh, Pati Bey.
Pati ver. Pati ver.
Gel
Pati Bey.
Pati.
lan gel, gel, gel.
Heh.
Gel pati ver.
Hadi ver, hadi ver.
Pati ver.
Heh.
Hadi ver.
Pati ver oğlum. Pati ver.
15 liraya kek aldınız öyle mi?
Evet.
Yok şey aldık, et aldık. Eti.
Et aldınız.
He.
Uy.
Heh.
Uy.
Hadi bakayım. Hadi yemeğini ye.
Sen pati ver. Pati pati pati. Pati ver.
Tamam dur lan.
Hı.
Tamam.
Pati ver.
Dur dur
Orayı.
Pati Bey, Pati.
dur yapma yapma.
Ha, durun da yemeğini yesin.
Bir tane çikolata.
Ha, onu getir.
<laughs>
Burası bizim ev.
Ay. Ay.
Hı.
Abi sen niye bunu tokatlamıştın?
Elime et yesin.
Bak Hamit onu tokatladı.
Hı.
Ya bak bak bak, et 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 burada, et burada.
Hı.
Yemek pati ver, pati ver, pati ver, pati, pati ver,
Tamam.
<laughs>
pati ver, pati.
Tamam yapmayın yapmayın ha.
Gel bakayım.
Yemek ye, yemek, yemek ye, yemek.
Gel bakayım.
Oğlum hey hey. Hey zorlama.
Gel. Gel Pati. Pati ver. Dur. Gel bakayım.
Gel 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 bak bak bak. Su var su var gel gel gel. Hamza çekil. Gel bak bak.
Hı.
Su var gel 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 gel.
Aferin.
Şurada şurada.
Hı.
Gel çek oradan.
Bizim nerede şunlar?
Hadi bakalım. Siz de oyununuzu oynayın. O da...
Yasin abi kapatayım mı?
Aha. Hayır, kapatma. Tamam, şimdi kapatabilirsin. Teşekkür ederim. <laughs> Hadi bakalım. Bizim mahalle burası. Kırşehir'e gidiyoruz arkadaşlar. Evet evet, size çikolata alacağım yarın. Tamam.
Bu yavrumu götürüyoruz kliniğe. İşte Kırşehir'den geldik arkadaşlar. Aksaray'dan geldik. Eve hiç içeri girmeden üzerimizi değiştik. Tekrar gidiyoruz. Yorulduk. Ama onu da kliniğe ulaştırmam lazım ki tedavisine başlansın. Önemli olan almak değil, yerine ulaştırmak. Ama akşama kaldık. Bir gün daha bitirdik. <laughs> Güneş batıyor. Onu götürüyoruz. Diğer için arayan olmadı. Bir abla aradı. O da bize biraz ters. Bakalım. İnşallah çıkar yola. Şu an kliniğe gidiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Al evlat.
Gerçekten.
Çok güzel.
Bizimkiler kabul etse,
Yasin abi sana hediyesi. Yasin abi sana hediyesi.
Benim sana hediyem.
bizimkiler kabul etse götüreceğim.
E?
Çok güzel.
Eda kapıyı ört, o içeri alırsın.
Çok güzel, evet.
Buna ben bakarım.
Hah. Bu Eda'nın kedisi artık.
Evet, Eda'nın kedisi. Dur kapıyı ört.
Eda.
Vallahi salmam hiçbir. <laughs> Dışarı bile çıkmak yasak.
Eda. Öyle mi? Ama ne kadar tatlı ama akıllı da.
Evet.
Akıllı akıllı.
Çok güzel.
Akıllı da. Eda'm bir de
Parazitini yapıyorum o zaman.
Onu en son yapan bir hastamız var. Ona bakalım.
Tamam.
Onu bırak koltuğun üzerine koy. Onu koltuğun üzerine koy.
yazık arabada perişan oluyor ya. Ha burada otur.
Ay çok
Sırt
Ya burada kalsın
güzel.
üstü yat.
abi. Yedi önünde yemediği arkasında.
Ha.
Güvenilir birini bulursak da veririz.
Tamam.
Vermeyiz.
<laughs>
<laughs> Vermeyiz.
Verme Eda, verme. Senin olsun Eda'm. Hocam bu yemek yemiyormuş.
Kötü deme. Allah Allah. Senin gözlerine ne oldu?
Heh. Kurban olurum seni yaradana.
Gel gel gel. Abo nasıl iltihap yapmış? Üf. Gel halledeceğiz senin gözünü. İlk önce bir iltihap akıtalım. Hı. Tamam. Gözlerin gitmemiş. İnşallah.
Bir de yemek yemiyormuş hocam.
Dur dur
Tamam abi.
Açtır büyük ihtimal.
korkma dur.
Tamam bakarız şimdi. Şu gözünü bir temizleyeyim. Şu ağrısını bir alayım.
Ha bak hemen açıldı, gördün mü? Ha. Oo.
Gözler erimemiş abi, güzel.
İyi, çok şükür.
Bu iyi bir şey. Bak gözler erimemiş.
Heh.
Tamam. O zaman gözünün önü açıldı.
Herhalde ağzında şey var.
Ağzına bak.
Yara var, enfeksiyon var ya.
Ağzına da var. Gördüm onu. Sen Eda bana bırak bir yaş mama getir.
Tamam.
Bak sen dişleri kötü. Ama bu dişlerde de yavru kedide şöyle bir avantajımız var abi.
Hmm.
Süt dişleri dökülünce yerine sağlam dişler çıkıyor.
Ha.
Eda ablam bir ödül mama... Eda ödül de getirsene bunu. <laughs>
Hadi bismillah.
Parçalar.
İnşallah bir de sen ne arıyorsun lan? Ha, etrafı tanıyorsun. Bak bu sana iyi bakar.
Bu artık ben.
Bu sana iyi bakar. <laughs> Gel, nereye gidiyorsun?
O ne öyle? O niye öyle yürüyor?
O yerine alışmaya çalışıyor.
Şey ne onun adı? Yoruldu sabah 8'de aldıydık bunu.
O mama arıyor ama ona da mama açalım Eda.
Yok o yedi.
Yedi mi?
O yedi.
Kaçma lan, dur, gözünün önünü açıp dur la bir.
Kuru mama yedi.
Dur. Şu.
Hadi bismillah, hadi bismillah.
Biraz mama ye bakalım. Gözünün önünde açıldı hadi.
Hadi bismillah.
Korkma korkma, mama getirdik sana. Hı.
Vay, tamam çok şükür. Çok şükür. Demek ki oradaki mamaları sevmiyormuş.
Ödül maması. Ödül maması.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yemeyince korkuyorum ya.
Ya abi şimdi bir de kokuyla, bunlar kokuyla yer ya. Mamanın kokusunu da aldı, burnunu da temizledik ya.
Ha ha anladım.
Gel seni bir kandıralım, iğne yapalım gel.
Çok şükür, çok şükür Allah'ım sana çok şükür. Ha. Ha. İğne yapma da şurup yap. İğne hiç yapmadı bile yazık.
Şu an açlıktan bu hissetmiyor bile.
Çok şükür.
Gel lan.
Hı. Oh.
Tamam. Ayağının içine koydum düzgün.
Hı.
Düzgün. Eda ablandan biraz ye.
Bak hele ellerim iyileştin, yürü gidelim lan.
Güzel.
<laughs>
Ayağıyla mayağıyla güzel ısırır.
Hocam ben gidiyorum. Geceniz iyi olsun.
Abim görüşürüz. Bu da burada dursun.
Bunu inşallah Bunu iyice toparla.
Bunun çünkü enfeksiyonu var burnunda, ağzında onu. Geç şunu.
Allah izin verirse.
Al bu yumuşak, bu daha yumuşak al.
Bu da bizim oldu. <laughs> Tüm kedileri toplayacağım şimdi.
Diş acıyor bak abi, zorlanıyor görüyor musun?
Edem. Allah senin gönlüne göre versin Edem.
Yazık.
Amin.
Ben gidiyorum.
Bu burada.
Bu önde gece yaptık. Bir de <laughs> neredeydi?
Bugün de gece yaptım.
Ha daha ora. Allah Allah. Allah Allah. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. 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 Vay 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 vay. Ne olmuş kız?
Yani beni engellemez.
Olsun, önemli değil, önemli değil. Olsun, vay kurban olurum seni yaradana.
Kurban oğlum. Öldüm. Daha yeni çarpıp gitmişler Yasin.
Vay tamam tamam tamam, korkma. Korkma. Korkma.
Bacağı hep titriyordu, oradan gördüm arabayla. Geri uzaktan döndüm geldim.
Tamam tamam, dur bismillahirrahmanirrahim. Dur bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya da durdum. Araba ölecek.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Ben de arabalara takıldım ama.
Gel gel bakayım. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Gel.
Nasıl eldiveni yok?
Olsun. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel.
Ama bir tır geçti var ya, ben olmasam bir gün çarptıydı. Ya diyorum yeni yeni çarpmış. Nasıl bir insan? İnşallah o yola giden ıslatırım. Ay ciğerim ay.
Tamam tamam tamam, ağlama, tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam, gidiyor oğlum, gidiyor gidiyor. Hemen üzerime tekrar bir kazak aldım. Tamam tamam, gidiyor. Tamam kızım, tamam. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım eyle. Arabayı yakmamışız ya. Sanki iki ayağı kırık gibi. Allah'ım yardım etsin ya. Yani Kırşehir'de tedavisi olur mu bilmiyorum. Ama çok acısı var. Sancısı çok. En azından bir ağrı kesici, bir serum takılır. Bir 65 kilometre gideceğiz tekrar şimdi arkadaşlar. Geldim. 5-6 dakika kaldı evime. Bu haber geldi arkadaşlar. Direkt o da benim eski iş arkadaşım. Sağ olsun aradı. Yolun ortasında yatıyor. Bu da öldü zannetmiş. Yavrum çekilin ya. Kenarda gezin. Allah'ım inşallah yaşıyor mu? Tamam kızım, tamam. Bak az kaldı. Az kaldı kızım, az kaldı. Az kaldı bak. Az kaldı. Az kaldı kızım. Az kaldı kızım. Bu nasıl güzelmiş. Ardıcı gözle bakmadım da. Nasıl güzelmiş.
Tamam geçti bak. Geçti geçti. Geçti kızım. Tamam yok. Bak geldik geldik. Geldik bak. Bak aa, veteriner amca bak. Veteriner amca kızım bak. Bak daha orada bak bak bak. Geldik bak. Bak bak bana bak. Ama bak. Tamam iyileşecek. Şimdi sana şurup verecek. Bak söz verdim bak. Şurup verecek sana, tamam mı? Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Ay, kurban olurum seni yaradana. Sabaha kadar nasıl beklesin bu? Sabaha kadar bir şey olur da dedim. Bismillah. Sağ olsun hocamı tekrar aradım. Abi getir dedi. Tamam tamam bak geldik bak. Veteriner amcaya geldik bak. Şu o kim? Bak İsmail o bak İsmail. Geldik bak gel. Benim çocuğuma şurup ver gel. Çekil abi biraz. Kenardan git de kurban olduğum. Bak. Tamam geçti.
Telefon çekelim. Hemen bir ağrı keseceğim bunu.
Tamam tamam. Çok mu korktun? Ay kurban olurum seni yaradana bak. Şimdi veteriner amca sana şurup verecek, şurup korkma.
Evet.
Çok mu canın yanıyor? Hı? Nasıl da iyiymiş.
Seçsene orada. Seç. Kolu seç.
Hı. Tamam.
Bir ağrı kesici yaptım abi. Hafif bir ağrı kesici.
Hı hı.
Onu rahatlatır bir röntgenine bakalım. Ver. O değil. Yukarıda. Cihazın o. Neyse.
Allah razı olsun ya. Bu saatte de çıktınız geldiniz ya.
Yok abi ne olacak ya.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Sanki bilmiyorum röntgenden çıkar da. İki kol da bak. Biri buradan kırık, öbürü de aşağı aynı yerden kırık gibi duruyor. Oradan bir hematör kahvesini çıkarmasını engelledim. Şurada küçük. Orada. Oh, oh, oh. Aha. İyi oldu.
Çok mu ağrıyor? Bak. Veteriner amcan sana şimdi şurup verdi. Şimdi ağrıların geçecek, tamam mı?
Abi şunu şöyle yapayım. Dur kızma.
Hah.
Dur.
Hah. Hadi aferin. Tamam tamam yok şurup şurup. Şurup korkma.
Biraz canını yakabilir abi. Bu iç kanama önleyici.
Hı hı.
Tamam.
Tahmin ettiğimiz gibi. Alt kol, aa ikisi de kırık. Abi iki taraflı da kırığı var.
Ön iki kol mu kırık?
Erkan bir müsaade et Yasin abiye göstereyim. Abi bak. Sağ ön kol bak şuradan kırık. Bak gördün mü? Sağ ön kol.
He, anladım.
Sol ön kol da buradan kırık.
Vay kurban olurum seni ya.
İkisi de böyle tam buradan kırılmış. Tam şuradan.
Hmm.
Omuz hani şu pazu kemikleri kırılmış. Bura, bura. Yaparız ama hallederiz.
Hallolur mu bu?
Ben yaparım bunu Yasin abi. İki tarafı kırık.
Tamam tamam.
İkisine şuna plak, şuna pin atarım, şuna plak atarım. Yaparım. Bir ağrısı geçsin, bir iç kanama riski bitsin.
Allah razı olsun ya.
Ondan sonra yaparız. Değil mi lan? <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Tamam ben yaparım, sana da haber veririm. İnşallah yarına gördüğünüz üzere üzerinde biraz kan var.
Hı.
İç kanama riski var.
Hı hı.
O geçtikten sonra zaten sana haber veririm abi, yapıyorum yaptım derim ben sana.
Tamam, Allah razı olsun.